Bu ne lan? Vay arkadaş, magelerden 3 vs 1 mi şimdi? Çilemiz bitmiyor, çilemiz. Lan sıkıştım. Lan ölüyorum. Lan dur insafsızlar. Neyse birini kestim bari. Berserk dönmesini bekledim. Berserk de dönmez, daha var. Bir berserk, aynen bir berserklik işleri var. Bir de Devil TS'siz gidiyorum yani. Geleceğimi biliyorlar ya. İç içe girdiler. Tozları basıldı. Lan nereye gittin Jazzy? Adam o kadar zıpladı ki terse kaçtı. Kankam bunu da yakala. Sıra sende. Dandik skill'den vuracağım chat. Tamam, şimdi atak yapabilirim. Tam da berserk gelmişti. <clears throat> Ha, bekliyor muydunuz? Oha, birini mi kesiyorlar diyecektim. Jazzy senin staff çok kilitliyor be Jazzy. Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Güzel, güzel kapıştık ama valla aşırı terlettiniz beni, yemin ediyorum. Jazzy. Diğer arkadaşlar onlar da güzel mage'e benziyor. Ama Jazzy'yi tanıyorum yani bizim chatten. Ha, küçülme bastı. Mageler hazır mısınız? Ben küçüleyim mi? Ben de mi küçüleyim? Başlıyorum. 3, 2, 1, başla.
Buff'ı yok, buff'ı yok. Atak kırma attı da çok geç attı. <laughs> Ha, ne oldu lan mage? Ha? <laughs> 2-3 kişi var. Şunları bir takalım. Sana bir zehirimizi salalım mı? Diyecek ki o kadar kişi içinden neden ben Kira diyecek. Ben de diyeceğim ki neden olmasın. Görünmez olma olma olma. Ya, okçu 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 okçu. Kira yürü. Şerif şerif şerif. Gel buraya, sen onu mu minörledin? Gel buraya, gel gel. Gel gel, gittim, gel gel. Ya gidiyorum sandın değil mi sen? Gerçekten gittiğimi mi sandın? He? Köşeye döndüğümü sanıp gitti sandım. Dur bir bakayım. Yürü Kira. Çapraz yürü, çapraz yürü. Kankam. Kusura bakmıyorsun. Görünmezlik lazım bize chat. Chat yani. Z'ye birini gördüm sanki. Aha buradalar. Buradalar. Burada. Aha buradalar chat. Ya atak kırma atma işte. O zehirli ya. Niye bekledi ki bu adam? Hadi. <laughs> Şu okçusu benim üzerimde zıplamıştı. <clears throat> Talyan mı yandı? Bakkal Show. <laughs> Ayar oldular bana. Var ya, kırmayı kullansaydım tek yiyecekti ha. Tertemiz. SS güzel can doldurdu da Devil TS yoktu. Dur bakayım, dur dur. Yürü yürü Kira, yürü yürü. Şunu bana verin. Bari şunu bana verin. Lan. Şöyle önümüze bakmadan dikiliyoruz burada ama. Ha, indi indi indi. Kankam. Desat ona desat ha. Güzel. Ona yakınlaştım, anladın mı? Vuramıyorum. Adama vuramıyorum. İnanılmaz. Neyse zehirliyim, ben seni öyle bırakacağım. Tamam sen öldün. Bakayım sana bir iki tane vuralım. Tamam öldü. Sen gel bakayım. Ton attı. Oha, burada ne var? Burada ne var lan? Bir dakika.